Devam et. seksenler hazır. Bas. Bas seksenleri sür üstüne. Sür yetmiş yetmiş iki yine. Devam et. Sollu gel. Sollu gel. Z oyna buradan. Oyna Z'de. Z ne? Kapan burada şimdi. Kapan. Kapan Z taraf. Sağın torlu. Oyna Z'den. Sağ hiç gelebilir. Dikkat et.
Birliği ölene kadar bırakın. Sol çit mage geliyor. Çık Mono'ya çık Mono'ya çık Mono'ya çık.
Dönme işlere neyin varsa bas torlu.
Mono'ya çık.
Çekme alanında. İbneler bu sefer kabak gibi kaldınız.
İçim mele çık. İçim mele.
dokuz yüz altmış. Arkan saplı. Potla.
İkiye atlamayın.
Aldım bir. Şuraya kaldırdım kanka. Uğraştım önüne. Z'den devam et, devam et, devam et. Sür. Sür bas Z'ne. Batıyoruz D B'li. Hemen düşür kanka. Kasını attım. Lavu de var. Süper. Bakayım. En arkayı gördün mü? En sol var. Gel bana doğru. Gel bana gel. V R yap. Bekledim. Sol çitucu var kanka. Yürü yürü yürü. Ice'lere ile başla buradan. Başla. Vales'e krası tuttun. Koş Vales'e koş. Koş Vales'e. Vales'e gel. Gel gel gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Devam et Vales'e. Vales'e devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Sür. İçindeki araya geç. Vur geç.
Canavarı bırakma.
Ice'leri at geç. Ice'leri at geç. Vales'e devam et kanka. Koş koş koş.
Senin düşmanlar galiba bunlar.
<laughs>
<laughs>
Aryalar atlıyor arkaya. Arkaya arkaya aryalar atladı.
Dön.
Dön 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 dön. Ice Light Ice Light direkt kanka. Tutacak bak bunu. Oyna.
Sona kadar ölüyor zaten.
Sola kaçtı biraz.
İlerisi var mı?
Buraya atlarlar zaten şimdi. ikide iki Arcane ya.
Arkam mı diyecek.
Arka mage atıyor.
Aynen aynen.
Arka meş topluyor.
Devam et. seksen hazır. Bas. Bas seksenleri çektim malları. Bir pot at. Aldım on. Devam et. Rise up geldi. Diğeri geldi. Şuradan bir B G kesek B K'nın ortasını.
Bizim bizim şeyler çok yüksek olmuş yalnız ha. Atak.
Sağ mele geldi. Tor açtım.
Oy.
Aldım on. Potla.
Gördün mü yetmiş ikiyi?
dokuz yüz altmış.
Uzak mısın? Kalkayım mı?
Dur dur geleceğim sana kanka.
B G mi lazım sana? Bak arka çift mage geliyor. Mono'ya çık, Mono'ya çık, Mono'ya çık, Mono'ya çık. Çabuk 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 çabuk.
seksen hazır. Bas. Ma değil.
Allah sağ araya, sağ araya, sağ araya. seksen bas, Z'ye bas, seksen C S'ne bas.
Sap verdim oraya.
Z'ye bas.
Aldım bir on.
Bas Z'ye.
dokuz yüz altmış koş üstüne. Oğlum yalan oluyorlar. Bunlar pek şey değil ya.
Yok be kanka hastası ya.
Ama bunlar sekiz oklu oynuyorlar. Bunlar şey.
Hasta amına kodum salakları.
Bunlar full sikiş.
Yani onlar seni sekiz kişiye iki kişi sıkıştırırsa V S yazarlar oraya.
Önün torlu.
Legolas'tan siker adamı Asım.
Dağıldık. Dağıldınız. Ben de
Aldım o.
Aa ölmediniz mi? Oyna Z'ye oyna çok çıkma oyna Z'ye.
Şunu aldım.
Oyna Z'ye çok çıkma.
Torlu. Bas seksenleri oyna. Gönder eskırmaları da.
ikisi.
Bekle Joey neredesin?
Geliyorum kanka geliyorum. İkiyi tutmuşlar da.
Tamam.
Birden geliyor.
Sollu devam et.
Sağa çık sağa çık sağa çık sağa.
S yap, S yap, S yap.
Feza tepesine çık.
S yap. Verdim arkan saplı. Bir tor açtım.
Benim düşmanlar sağdalar.
Tivelmene eskırma bas. Aldım bir an. Potla çık. dokuz yüz altmış Z tara. Guardian tek.
Arya sağda çitin arkasında.
Git sağa. Önüne doğru kanka. Devam et. Hemen içindeki bir Yoshi'ye. Oyna. Tepen torlu. Hazır. Gönder seksen.
Bunlar saymayı da bilmiyor ha. Az önce sekiz versus sekiz kestik diyorlar. Ulan dedim beş okçuyduk.
Manyak onlar amına koyayım.
Devam et araya. Koş. Reynen başla. Başla başla.
beş bile değildi.
Eskırmaları da bas. Bas eskırmalara koş üstüne. Direkt durma durma durma. Ver baskıyı ver. Baskıyı ver. Torlular kanka. Koş yetmiş yetmiş iki. Gittiler mi? Sağın torlu. Oyna serbest tahtasın. Sollu sollu açılarak oyna. At potla. dokuz yüz altmış Guardian geldim sana. Devam et sür üstüne. Sağın tekrardan torlu. Tamam şu well plate'lere bile warrior'lere ben gönderdim. Bunun yok böyle bir şey ya. Oyna Z'den. Aldım o. seksen hazır bas. Torlu. Gitti. dokuz yüz altmış. Gel bir tık geri gel. Sollu düşek ya. Mele peşlemeyek.
Ne taraftasınız? Hah gördüm.
Ortaya gidiyoruz. Aryalar var.
Benim S C bitmiş.
Gördün orayı. Koş. Direkt sür üstüne kanka. Sür. Hazır sekiz kırmızı. Bas. Torlu. Aldım bir an. Devam et. Baskıyı ver. dokuz yüz altmış. Durma.
Arkada Allah aman siktim çocuğu ya.
Sap da verdim onlara. Devam et. Aldım bir yön. Potla potla koş. yetmiş yetmiş iki oyna. Devam et. dokuz yüz altmış potla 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 potla. Potla. Aldım ondan, ölmeyeceksin lan. Tepen torlu bekle, kaldıracağım kanka seni. Kaldırdım seni. Z tarafı hemen gravel gravel.
Arka mele geliyor çık.
C C C D B L Malisi var.
Bir tane vursaydınız düşmüştü lan.
Aldım bir yön. Aha bana geldiler, sinirlendiler. Kaç. Aldım bir yön. Tamam, tepemde kaldın. Doğru tor açtım. Geri geri sıkarak çık kanka. Sıkarak çık. Sap da verdim bunlara. Aldım bir yön. Devam et. Sür. İlla kömüre çevireceğim bunları ya. Koş randoma doğru. Ice'lere yine sür. Devam et Z'den. Devam et. İçindeki sol. Aldım o.
Nereden vurdu lan?
Kim vurdu harbiden ya? Allah.
Gelmiş bana diyor ki bir piri bulun V S atalım diyor.
Hmm.
<laughs>
Bir primi.
Bütün her şeyi, bütün her şeyini atalım.
Yani bir piri yedi okçu.
Söyle boşuna olmaz öyle. Tarlada bırakıp gideceklerse atalım
Yazdım dedim fark.
İçin saplı.
hemen.
Ya bence o kadar masumeyin insanlar. Arkadaki birli debeli.
Harbiden bir, bire doğru sürsene yani.
La gerek yok oğlum. Muhatap olmayın adamlarla ya.
Muhatap olmayın harbi yani.
Hiç.
Sizin kalibrenizde adamlar değil ya. Kendinizi küçüğü
Bak bana
Bana P M
yaptırıyorsunuz.
yazdı, bana yazdı.
atıyorlar.
Ben dedim itne köpekle muhatap olmuyorum dedim.
Torlu.
İlk önce Türkçe konuşmayı dedim.
İçin saplı, için saplı.
Amına kodum vatan hainleri dedim.
Koş üstüne yetmiş yetmiş iki ile koş.
Engelledim.
Koş sağlı tepeye doğru koşsana kanka. Gel sağlı bana gel. Onur Bey'i tut. Debeli. Nerede bunlar? Sağ tepem var.
Hı hı.
Direktör açacağım. Çıkışına seksenler hazır. Bas. Bas seksenleri sür.
Allah, hepsi obje oldu amına koyayım.
Hmm.
Sıkıntı yok. Bas eskırmayla bas. Eskırmayla koş üstüne yetmiş yetmiş iki ile. Sür direkt.
Oh dört bin altı yüz oldu buna.
Direkt sür.
Ice Light, Ice Light hiç atmıyoruz kanka.
Nerede bu jadeler? Önün var kanka. Direkt Ice'lere başla.
Arya, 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 Arya.
Atmadım. Şimdi torlu. Bekle. Soldan gelecekler. Sap verdim onlara ben. Amanım sizi onlar yetiştiren de benim zaten. Eşekler ya. <laughs>
Z-Skill, Eskrim bende. Çok iyi.
Altın ne koyacağız Çaro item?
P K'ya
Tepen torlu.
Koymak lazım mı? Sence ne dersin?
P K P K P K P K'da kal.
İçi sap.
Rahat bir yerim ben.
Seviyorsunuz şu Mickey be.
Ya oğlum çatır çatır düşüyor işte. Polemik yok, bir şey yok.
Geçsin alsın P K'nı.
Sohbet de mi etmeyek amına koyayım.
Etme kardeşim, P K zamanı etme.
Bütün gün yaptı zaten.
Oyna yetmiş yetmiş iki aldım on. Tepen torlu. Elisa'yı da kes.
C C N
Alacağım ben.
Aldım on çık. dokuz yüz altmış potla.
Alın. İki atlamayın.
Bekle.
bire doğru sür, sür biz bire doğru, bizimkileri de tutalım. Bak Sky da orada.
Bekle. Bire hazır. Bire yakın mısınız?
Yakınız kanka, çabuk at.
Yakınız, birdeyiz hatta.
Atla bas seksenleri oyna içine yetmiş yetmiş ikinin. Koş. İçine sap da verdim. Oyna sen.
Tepede meşleri çekiyor.
dokuz yüz altmış.
Çeksin çeksin ya, çeksin işte geçiyoruz.
Aldım onu. Ama içim mele. Tepene bir tor. Beni bir salsalar beni. Sonra da diyorlar ki bana niye dokun? Bana şey diyor.
Bak aşağı düştü, gel istersen şu T P mage'ini keselim, gör beni.
Benim adamıma koşuyor. Bak bak gör. Bekle geleceğim.
Liu'yu gör.
Nerede topluyor mu? Oyna oyna yetmiş yetmiş oyna.
Sonra.
Buradan sür kanka botuna.
B G keselim bir tane.
Encir var mı erkekte?
Bende var.
Var.
Var var.
Tamam.
Atalım da onu.
Hadi gidelim atak. Buradan mı gidiyor?
Kanka B G keselim de görev şey olsun.
Tamam.
Bunu bitirelim bence.
Yani iki ve iki Encir'a biter gibi. Gönder.
Onda adam yoktur bence. Herkes şeyi bekliyor.
Vardır vardır. Vardır şu an.
Ama oynayışınızı sevdim kanka. İç içe oynamanız size hani garanti getirir. Sol Mono var kanka.
Bayağıdır beraber oynuyoruz.
Mono'yu gördün mü? Sür direkt Ice'lerine. Sür sür sür. Sür. seksen hazır. Bas. Bas seksenlere Mono'ya doğru.
Mele geliyor.
Aldım o.
Allah çok iyi atladı piç.
Oh. İç içe öldük.
bir iki.
Bekle bire geçeriz kanka.
Bir de meşler var.
Bekle.
Tepede de mele var.
Ya oğlum ne kadar umutlusunuz bana Nova mı atacağınız ya.
Atacağım ben sana. Atacağım, atma kür kendini. Atacağım ben sana.
Baba
Bire mi atlayalım?
Atla bir atla.
Staff'a geliyor. Hazır bire atla bire Magiler torlu kanka. Bas eskırmaları direkt bunlara. Aldım bir on. dokuz yüz altmış.
Elini alacağım onun. Rudo. Aldım. Kes kes yetmiş.
Kör attım, ipne kör olmadı ya.
Kanka to Tomnat, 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 Tomnat ikiye geç.
Fullledim.
Seri.
Guardian tek.
Kanka gel gel sen de gel Sky. Tomnat ikiye geç.
Geliyor.
Sağ altın.
Solda Aryalar gidiyor.
Hmm.
Yaklaşıyorum size.
Önünde bak, at seksenini. At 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 at.
Torlu.
Mele geldi.
Al.
Oğlum bu mele uzağım vurmaya başlamış ya.
Ali gel al B G'ye Angel'a gidelim.
Aldım B G'yi kanka. Hadi.
Tekrar torlu mele. Fullledim. Çık çık çık, mele geldi içine. dokuz yüz altmış.
Oğlum aman kör ya.
Tamam artık bot bana atlayak gidek şeyimizi atak, encirimizi atak.
Cigarso tek.
Ben atladım Botman'a.
Sizin kaç var? Benim bir
Evleyin bak şey attığımız relok attığımız skill'leri.
Aynen relok attık.
Bir dakika.
Görün.
yedi dakika on dört kill. İyi.
Hadi yavrum.
Geldik.
Hazırız kardeş.
Dur.
Son yirmi üç kill.
Aynı anda gidelim. Bekleyin bak dur dedi. Haydi go.
Hazır ki.
Hay ananı sikeyim.
Ne oldu?
Angel'ım at.
Zincir mi bastın?
Yok tolun attım. Siz atın.
Bak teleport oldu şunu.
Bekleyin, sakin olun, sakin olun. Rahat basalım.
Ben bastım. Öldüm ama bastım.
Ben de bastım.
Ben de bastım uzattığınız yere.
Ben de bastım.
Attım tohum.
Çok bir şey yoktu ama.
Oy, Arcane attı.
Olan herkesi kestik ya. Arken attı bana da.
üç tane arcane attı bana.
Hatta be, belki kalkanları bir de bir daha kestik biliyor musun?
Bana da üç tane Blaze attı.
Son on beş kill kalmış.
Alırız ya.
Yapalım abi hemen.
Yaparız.
Oyna oyna.
Atla bire.
V bir atla. Uli.
Blade Malisli.
Memo sende
Asaf var.
Ee,
Discord var değil mi?
Ha?
Discord var değil mi sende?
Var.
Sağındakilere sür kanka.
O B S ayarını bir yapalım da.
Sür bunlara. Direkt torlu.
Yaparız yaparız. O basit bir şey ya. P K'dan sonra, C S'den sonra bakarız. Zaten bugün değilmiş o yayıncılık. Haber vereceğim dedi.
Sağ tepe var, gel gel. Neredeler? İçin geldi baba Vortex D B.
yetmiş yetmiş iki çıkma çıkma çıkma.
Malisli. Tepene bir tor açtım. Çektim mallarını. Direkt sür üstüne. İçin saplı, rahat oyna.
bunu herkes tohum atıyor.
Gel gel geri gel.
Abi yetmiş iki çok önemli bir faktör gerçekten.
Ekstra bir deme resmen kanka.
Son iki kilim kalmış. Bir.
Son on. Direkt seksenler hazır.
Üçüncü arkayım. Aa, şey aman.
Hazır bas.
Allah be. Tablo vurduk.
Atlatacak için ama.
Arkasında mage bak. Çık çık hiç vurmadan çık biraz kanka.
Sen tara. Tara sen, meşleri dolu. Dolduruyorum ben dipte. Aldım bir ön.
Beni rezleyebilirsin.
Kaldırdım seni kanka.
Allah bir daha rezleme gerekecek.
dokuz yüz altmış.
Nice kim yok.
Koş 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 yetmiş yetmiş iki ezdik bunları koş.
Aldım o.
Ben de yapayım.
Ay, helal olsun lan.
Aldım kürünü, devam et devam et.
Reste bir kür alın kanka arada.
Kanka Warrior'lara kör atın birer tane.
Ananı sikeyim.
Kaç? yedi kaldı.
Top.
Neredesiniz?
Toplanın toplanın.
Tamam. Hatta birdeyiz kanka. Ortaya doğru gel. Gel ortaya doğru. Z. Çevir Z'yi. Orta bak, orta orta. Sağ sağ. Jadeler hazır. Torlu. Hemen soldaki Elisa. Elisa. Kür. Öyle. Devam et. Rando bahçeye doğru sür. Bam bam var. Basis kırmasını gönder.
Ananı sikeyim.
Aldım o. Daha geliyor ya. Atladım bir sol diyorum. Kaç kill kalmış? altı kill. Bekledim kanka. Bir toplan. Devam et Z'den buradan. Gönder A S R'leri. Sağın torlu. İçine sap da verdim. Dolduruyorum. Onur Baba'ya eskırma bas süperli. Sağdaki C C'si D B'li. Soluna tor attım.
İçin çektim manı. Monu'ya doğru koş. dokuz yüz altmış. Durma. Aldım bir
Beşler geliyor, hiç durma.
Tepen torlu için sıklı.
Del, delgeç çok deme içiyor bak. Delgeçi tutun aradan.
Geldim bire.
Delgeçi delgeçe vurun.
Bırakmadılar lan.
Hazır. Toru bastım kanka. Direkt seksen bassana bunlara. Bas seksenleri gittim ben. Encir'e gittim. Encir'lılar hepsi. Aldım bir
Dur ben de geldim.
İçin sap.
Onur babanın manasını alıyorum.
D B'li.
Tekrar çektim manasını.
Kürümü aldım. Tekrar torlular.
Ben de çektim anasını.
Attım bir on K.
Manası yok bak, ölecek ölecek.
İşlerinde kaldım gibi.
Öldü. Forest'in de manasını aldım.
Bir minör tuttum.
Bir tek atmayın kendime. Aldım onu, ölmeyecek.
Bitti mi kanka senin? Bittiyse
Bitti bitti bitti. Bitti.
C S V oynayacağız mı aslında? Var mı bir şey?
Oynarsa Priest olursa oynarız.
Bizim randomda C S var, gelin. Random acil.
E,
D C'ler bitmeden.
Çık çık.
elinize sağlık kanka. Ben T S'ye
Sen de eline
Eline sağlık kankacığım.
geçeyim. Hadi görüşürüz.
Sağ olasın.
User disconnected from your channel.
H O'yu tut.
Sıkıntı yok kanka. Evet.
Bırakın vurmayın gitsinler C S'ye keselim.
Kanka bu
H O diyorum şey yok Pele'ydi.
Vurma.
ezik şey ya. Ezik C S bu.
Olsun. K C kasıyor ya.
On vuruş. A C.
Trina var, K C var. Sadece C S adamlar gelirse çık. Geliyorlar bak.
Geri çıktı.
Geliyorlar. Blink atacak çık.
Onur babanın manasını aldım.
Bırakmasaydık keserdik onu.
Blink'i var kanka. Ne
Gel gel, arkada şey var. Bakira var. Şey atıyor.
Çık şu aradan dedin ha Süleyman.
Gel Lobo'ya bak. Bahçeyi çekiyorum Lobo'yu gel.
LieuTenanT.
Biz ranka oturmuşuz.
Hmm, yok ki adam. Mage yoktu ki. Mage olmasa zaten asıl şey çıkacak ortaya da. Hadi yavrum.
Tüh, sikeyim.
Ben premium falan kıracağım. Premium bitti.
Oynayacağız mı? Ne yapacağız?
Sen senin Priest'e girmen lazım veyahut da başka bir price bulmamız lazım.
Yok ya, C S V zevkli olmuyor ya.
Ben, bence de ben de sevmiyorum.
Ölüp ölüp duruyoruz.
Kör dövüşü oluyorsun.
İyi o zaman ben gideyim bir saat bot koyayım.
Son on dakika gelelim.
User joined your channel.
Son on dakika gelin.
Lan az N P kasaydık be.
Aynen son on dakika şey yapalım eskrim.
Son on dakika gelin bir eskrim eskrim bir deneriz.
Gebert artı bir attı.
Süleyman özellikle sen. Senin son vuruş.